Az, e, az videolar gelebilir. Çünkü bu abim video çekmemi zor zor söylüyor. Bugün de maç oynuyoruz. iki bin yirmi dört Şampiyon için. Arkadaşlar abone olun, like atın. Başka bir şey istemiyorum. O kadar. Ee, bundan oynuyor. Bence bundan oynuyor. Hadi. Gir. Yok açma. Ben burayı açmayı bilmiyorum. O telefon donuyor. Eve git. Bunu oyna. Oyna oyna. Telefonu. Ne? Yorumlar geldi. Evet. Hay anasını ya.
Domino's'ta bol. Peki nesi bol?
Bir video çekiyoruz, reklam çıkmıyor.
Sadece yüz T L'den başlayan
Ya bir video çekiyoruz, hemen de reklam geliyor. Sanki beleş abi.
Maça hoş geldiniz. Taraftarlar maçı gerçekten dört gözle bekliyor gibi görünüyor.
Git ya. Sen senin reklamı.
Başlıyoruz.
İnsan.
Kısa pas.
Aa, bunun yazısı değişti. Değişmiş kurşunu. Ananı sikeyim seni. Oldu. Ananı da. Aşağı aşağı. Kimsenin yanını yatakta sikeyim. Hadi. Hadi. Hadi şu. Şu.
Şut.
Ay anasını ya.
Out atışı.
Arkadaşlar bu abone olana bir tane gol atacağım. Abone olun. Şimdi bir kişi abone olur, olduysa bari like atın abone olmadıysanız. Ve şut geliyor. Bu abone olanlara yaz.
Gol attı.
Bu abone olanlara yaz. Ve like atanlara. Bak hadi Ronaldo hareket.
Böyle goller onun için normal bir performans. Tekrar.
Hay anasını ya.
Kısa pas.
Oğlum çok güçlüler. Ben mi oynamayı bilmiyorum.
Topu kendi aldı.
Attım.
Bu bir faul topu.
Benim ne suçum var? Ha, attım. Ver ananı. Ver kaleci bu sana.
Bu oldukça iyi.
Hadi. Hadi.
Bu bir out.
Hay anasını ya. Böyle oyuncu mu olur? Şut.
Şut.
Hayır. Fol. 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 Ben fol sayıyorum. Oğlum bu çizgili oyun gibi.
Şut.
Gol. Bu da abone olanlara gelsin.
O gol attı.
Like atanlara, abone olanlara. En çok abone olanlar. Vay vay taklaya bak. Anasını.
Bu gol gerçekten oyunculara moral verdi. İşte top geliyor. Ara pas. Kısa pas.
Anasını.
Kısa pas.
Önce al. Ay şuta bastım anasını ya. Ben sana müdahale yapmayacak mıyım lan? Amına. Nasıl bir müdahale?
Kısa pas.
Koş. Koş. Bu ne bu ses ya? <clears throat> Hiç pas atmıyor.
Bu oldukça iyi.
Pas. Aha bir yarı bitti.
Maçın ilk yarısı bitti.
Kaç? Kaç olmuştu? Galiba iki. İnşallah şuraya gelmişsin. iki sıfır tam ikinci yarı diyecektim. Reklam biraz bir kere de başka reklam gelsin ya.
<laughs> Ümrede diye başlıyor.
İkinci yarı başlıyor.
Ne oldu be kolay sana gitsin ne kolay.
Şut!
Uy!
Bu mükemmel bir gol.
Hadi Ronaldo hareket yap.
Top içeride.
Hadi su yap. Anasını belli ettim. Bir Ronaldo hareketi yap diyor.
Böyle bir şutta kalecinin başka yapabileceği yok.
Yapma.
Tekrar. Kısa pas.
Ya bunlar da bir şey beceremiyorlar ancak pas atabiliyor. O ben de pas.
Topu kendi aldı.
O pas. O pas. O pas.
Topu kendi aldı.
Anasını belli.
Kısa pas.
Şimdi müdahale yapabildim. Al. Tamam. Anasını. O top bende ne oldu be kolay? Mehan. Yarrağını
Bu oldukça iyi.
Attım.
Top çizgiyi geçti. Kale
Nereye geçti bana? Ve hala iki sıfır. Aa üç sıfır.
uzun pas.
Aa ben de pas yapayım. Abi önde olduğu için pas yapmayacağım. Hadi. Fol. Fol bana ne?
Topu kendi aldı.
Şut. Gol.
Harika vuruş, güzel gol. İşte top geliyor.
Arkadaşlar buna uzun süre videolar gelebilir. Eğer abim izin verirse. Hop bak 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 sana çalım yapıyorum. Aa, aa, aa. Hop. Anasını.
Gol attı.
Uf, uf nasıl gol. Hadi. O nasıl bir hareket?
Böyle goller onun için normal bir performans. Tekrar. Topu kendi aldı.
Ben pas vereyim kaleciye. O.
Gol!
Lan. <laughs> Kendi kaleme. Lan ben sana pas attım.
Bu gol gerçekten oyunculara moral verdi.
Gitti. Tutmadı. Bana bak ya.
İşte top geliyor.
Hadi bir gel. Hop ne oldu lan? O o amına iki kişi kalıyor.
Bu oldukça iyi.
E ben de istersen on tane de alayım. On. On on on.
Gol, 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 gol!
On on. Burada gördün. On on. Ne oldu be kolay. Sana gelsin ne kolay.
Harika vuruş, güzel gol.
Hop ya.
Tekrar. Kısa pas.
Hop ne oldu lan? Aa. Aman. Kaleci. Ben kaleciye pas attım.
Skor sonucu inanılmaz. Kaybeden takıma çok yazık.
Ağlama. <laughs> Altı bir. Evet, videomuz bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir gün de shorts da çekelim. Görüşürüz. Başta şey olmuş. Görüşürüz. Burada çekelim. Hı hı.